Merhaba dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yepyeni PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Ben Mirza. Sizlere iki kanalım olan Mirza iOS ve yeni açtığım Mirza Aim hakkında biraz bilgi vermek istiyorum öncelikle. Videonun sonuna doğru da silah özel hassasiyet ayarlarımın kodunu vereceğim. Yorumlarda yapamadıysanız yapamadım yazın. Ben size yardımcı olacağım. Bütün kodları tek tek atacağım gerekirse. Ama sizden de bu videoya en az 5000 like bekliyorum. Şimdi ben bu kanalı ne için açtım? Neden açtım? Ne yapmayı planlıyorum? Onlardan bahsedeceğim dostlarım. Son 3 aydır video paylaşmıyordum biliyorsunuz ki. Çünkü sınava çalışıyordum ve videolarımın izlenmeleri bayağı bir azalmıştı. Birçok izleyicim videolarımı beğenmeden geçiyor ve çoğu abone olmadan izliyordu. Bu durum gerçekten moralimi bozdu ve bir süre ara vermek zorunda kaldım. Ancak beni seven ve destekleyen izleyicilerimi görünce yeniden başlamak istedim. Motivasyon buldum resmen. Bu yüzden sizlere daha kaliteli ve eğlenceli içerikler sunmaya çalışacağım. Mirza iOS kanalından bahsedecek olursak bu kanal zaten bir süredir var ve burada kısa eğlenceli video paylaşıyorum. Düşmanlara korkusuzca saldırdığım anlar, 1 vs 4 mücadelelerim, emoji çekip takım temizlemelerim, daha sonra oyunda daha iyi oynamanızı sağlayacak pratik ipuçları ve stratejiler paylaşıyorum. Amacım hem eğlenmeniz hem de oyunda kendinizi geliştirmeniz dostlarım. Ancak Mirza iOS kanalının algoritması bozulduğu için şimdi Mirza Aim kanalına sıfırdan uzun videolara başlayacağım. Kısa videolar Mirza iOS kanalında olacak. Şimdi yeni kanalım olan, yani şu anki videoyu izlediğiniz kanalım Mirza Aim hakkında konuşmak istiyorum. Bu kanalda sizlere yüksek kademeli kill rekorlu gameplay'ler, oyunda kendinizi geliştireceğiniz pro antrenmanlar ve taktikler, rakipten üstün olma garantili stratejik hareketler ve antrenmanlar sunacağım. Her şeyi detaylı anlatacağım. Tüm bildiklerimi, 6 yıllık emeğimin hepsini detaylı anlatacağım dostlarım. Hepinizi geliştireceğim. Çünkü hepiniz bu şekilde oynamanızı istiyorum. Korkusuzca, avantajlı ve hızlı. Video paylaşım saatlerim her zaman akşam 6 olacak. Çünkü okul ve iş saatleriniz için en uygun saat 6. Sizlerden ricam, kanalımız yeni olduğu için gelip videoyu beğenip yorum yapıp izlemeniz benim için yeterli olacaktır. Ben aktif bir şekilde video atacağım. Sizler de destek verirseniz beraber 100.000 olacağımıza inanıyorum. Video sonuna silah özel hassasiyet kodumu koydum dostlarım. Şu an beni tanımayanlar oyunculuk videomu görmesini istiyorum. O yüzden sizlerle şu an bu sahneleri paylaşmaktan gurur duyuyorum. Umarım izlersiniz. Video sonundan da alabilirsiniz. İyi seyirler.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gate to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light.
They left me for dead, I guess they'll never learn. Every time I break, there's just one thing to burn. They'll never, never, never learn. Till the battles won, till kingdom come. Best to give me royalty, 'cause I'm taking the world you see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Gördüğünüz gibi silah özel hassasiyet ayarımı tek tek ayarladım dostlarım. Sizler için refleks atabileceğiniz, hızlı hareket edebileceğiniz, sağlam eğim alabileceğiniz tüm ayarlar bunlar. Bu hassasiyet kodunu girerek saniyesinde oyuna girin ve alışmaya çalışın. Bir hafta içinde kusursuz bir şekilde alışacağınıza emin olun. Hassasiyet kodunun süresi geçerse dediğim gibi yorumlarda belirtin, yapamadım yazın, ben size yardımcı olacağım. Hepinize tek tek atacağım dostlarım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.